28 Aralık 2025'te NOW platformunda yayınlanacak olan Sahtekarlar'ın 12. bölümü geliyor ve bu tam bir duygu fırtınası vaat ediyor. Ekrandan ayrılmak imkansız. Dizi, samimi draması, ince oyuncu performansları ve beklenmedik dönemeçleriyle kalpleri fethetmeye devam ediyor. Asiye'nin kardeşi Taha'yı tutuklamak istiyorlar. Adam bir hata yaptı ve şimdi bunun bedelini ödeyecek, hapse girebilir. Asiye çıldırmış durumda. Abla olarak büyük sorumluluk hissediyor. Kardeşinin korkusuyla deli oluyor. Ne yapacağını bilemiyor. Hiçbir şeyi düzeltemiyor. Neyse ki Ertan var, her şeyi yapacağına söz veriyor Taha'yı kurtarmak için. Sevdiği kadının acı çekmesine dayanamıyor. Bu anlar yüreği dağılıyor. Üstelik Asiye'nin annesi ve İrem Taha'nın kız arkadaşını ziyaret ediyor ve her şey yerine oturuyor. Bu kız belli ki intikam için Taha'yı kullanıyor, kimse anlamıyor ama Taha gerçekten aşık ve acı çekiyor. Asiye uyarmıştı kardeşini ama dinletememişti. Sahtekarlar. Sıradan bir dizi değil, gerçek duyguların aynası. Her karakter canlı ve yakın. 12. bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Mutlaka izleyin, pişman olmayacaksınız.